iki bin on dokuz yılında Tacettin Aşkenaz tarafından dolandırıldım. iki bin on dokuzunda toprakta dedi ben bir, bir artı bir evimi satıyorum. Geldi evime, yemeğimi yedi, çayımı içti. Biz de dedik hani yabancı değildir, eniştemizdir. Anlaştık iki yüz bin liraya bir artı biri. Neyim var neyim yok. Dört tane kırk beş gram bileziğim vardı. Beş tane atam vardı, kulpsuz altınım. Bir metre zincirim vardı. İçinde halkayla yarım altınım vardı. Gelinimin kelepçesi üç tane çeyrekli oydu. Ondan sonra beş tane yüzüğümüzdü. İki benim, iki e, geliнимindi. Bir tane de ayrıca benim vardı. Ondan sonra küpelerim vardı. Bu hepsini bozdurdum. O zaman iki bin on dokuz yılında ocağın on beşinde elli bin T L değerinde oldu. E, o zaman altın tanesi bin liraydı. Bugün altın tanesi olmuş beş bin dört yüz. O zamanın parasıyla bu zaman çok arada fark var. Şimdi ne evim beni mağdur etti, ne benim evimi verdi, ne benim paramı geri verdi. Üstelik de bizi tehdit ediyorlar. Başka başka numaralarda beni arıyordu ben Bingöl'deyken. İşte biz seni dağa kaldırıyoruz, biz böyle yaparız, biz şöyle yaparız, biz mafyayız, bizim elimiz kolumuz uzundur. Yurt dışında aradılar. Kim bilmiyorum, özel numarada arıyordular. Şimdi bizim can güvenliğimiz yok. Şimdi ben bundan haraç istemiyorum. Ben bundan sadaka istemiyorum. Ben bundan bir şey istemiyorum. Benim tek ricam kendi hakkımı almak. Benim çoluğumun çocuğumun rızkıdır o. Ben yıllardır birikimimi yaptım. Benim tek suçum, günahım bir ev sahibi olmaktı. Ev sahibi hayaliyle yanıp tutuştum ben. Yetkililerde ricam, savcımdan, hakimden ricam odur. Elinizi vicdanına koyun, öyle karar versinler. Ben de mağdurum. Kiradayım. Benim eşim engellidir. Yüzde yetmiş beş raporu vardır. Benim eşim kazma kürekle çalışan bir insandır. Benim eşimin hakkını istiyorum. Ev sahibi olmak hayaliyle bütün birikimimden oldum. Hiçbir iş, hiçbir zaman bir şey alamadım. Şimdi beni tehdit ediyor. Sen beni oraya veriyorsun, buraya veriyorsun. Ben seni şöyle yaparım, böyle yaparım diyemez o. Kirada oturuyorum. bin dört yüz şu an kirya veriyorum. Bir yıl oldu ev bitti. Bir yıl oldu. Bugün sene olmuş yirmi iki, iki bin yirmi iki mahkememiz devam ediyor.
Mahkemeniz devam ediyor.
Şu anda yani mağdur olan benim. Mağdur olan yani benle eşimiz. İki aile bir evde oturuyoruz. Çünkü ben o evi alırken ben en az küçük de olsa bir artı bir de olsa benim oğlum gider orada oturur. Ben nasıl olsa belki ben ileriki zamanda memleketime de gidiyorum. Ben oğluma o evi aldım. Şimdi beni dolandırılan iki bin on dokuz yılında benim altınlarım elli bir de, elli bin T L değerindeydi. Şu anda iki yüz bin T L değerindedir altınlarım. Şimdi beni dolandıran adam da bu.
Benim mahkemem sürüyor şu anda. Ben mahkemeye vermişim. Burada mahkememiz sürüyor, devam ediyor. Burada bak, bakın burada devam ediyor mahkemem. Beni mağdur etti, başkalarını mağdur etmesinler.